Rüyada uçurumdan düşmek ne anlama gelir? Rüyada uçurumdan düşmek zahmete, güçlüğe, geçim problemi yaşamaya, olumsuzluğa işarettir. Bireyin hayatında büyük oranda bir düşüşün yaşanmasına da delalet eder. Rüyada arabayla düşmekten son anda kurtulmak ise yapılacak bazı çalışmalarla daha iyi işlerin olması adına türlü hazırlıkların, güzel hazırlıkların yapılmasına, verimli işler yapmaya, aile bireyler arasındaki problemleri çözmeye, iş hayatında sıkıntılı durumlardan kurtulmaya işarettir. Rüyada araba ile uçurumdan düşmekten kurtulmak ise arzu edilen başarıya ve mutluluğa ulaşmaya, bireyin meslek hayatında yaşayacağı önemli gelişmelere işarettir. Rüyada uçurum görmek ise hayırlı bir biçimde başlayan işin problemli hale gelmesine işaret eder. Rüya sahibinin içerisinde bulunduğu problemlerden herhangi bir zorluk çekmeden kurtulacağına olumlu gelişmeler işarettir. Rüyada uçurumdan yuvarlanmak ise rüya sahibinin herkesi kendisi gibi sanmasına, uzun zamandan beri çözüme kavuşmayan bir problemin yakın bir zaman içerisinde çözülmesine işarettir. Rüyada uçurumdan düşüp kurtulmak ise aile bireyleri içerisindeki bağın daha da sıkı bir hale almasına, aile mutluluğuna, huzura delalet eder. Rüyada uçurumdan atlamak ise rüya sahibinin manevi hayatına dikkat etmesi gerektiğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.